Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İlk, İlknur Koç Aytaç'ın yazdığı ve Uğur Böceği Yayınlarından çıkan Kudüslü Ömer adlı kitabı tanıtacağım arkadaşlar. Kitabımızın kahramanı Ömer ve dedesi. Ee, Ömer babasını ve abisini direnişte şehit vermiş bir çocuk arkadaşlar. Dedesi de Kubbetüs Sahra'yı korurken gazi olmuş. Kitabımızda Ömer ve dedesinin mescidi, yani Kudüs sokaklarındaki anıları anlatılıyor arkadaşlar. Yaşadıkları, gezdikleri yerler anlatılıyor. Ee, siz de zaten kitabı okumaya başladığınız zaman onların arkasından yürüyormuş gibi hissedeceksiniz. Kitabımızın içini göstereyim size şimdi arkadaşlar. Kitabımızda peygamberlerin hayatından da bahsediliyor. Ee, yani nasıl söylesem, diyelim ki bir yere gidiyorlar. Oradaki peygam yani oradaki peygamberin orada yaşadığı bir olay anlatılıyor. Peygamberlerin hayatından bahsediliyor kısacası. Ee, ben çok beğendim e, kitabı. Hem Mescid-i Aksa hem Kudüs anlatılırken hem de peygamberlerin hayatı ve orada yaşadıkları mücadele anlatılıyor arkadaşlar. Şimdi size kitapta geçen pe- peygamberlerden bazılarını söyleyeceğim. Ee, Hazreti İsa, Hazreti Davud, Hazreti Musa, Hazreti Zekeriya ve Hazreti İsa'nın annesi Hazreti Meryem'den de bahsediliyor arkadaşlar kitapta. Ee, Kudüs'ü önce Sel- Hazreti Ömer, sonra Selahaddin Eyyubi ve en son olarak da Yavuz Sultan Selim fethediyor. Ve dört yüz yıl Osmanlı hakimiyetinde huzur buluyor arkadaşlar Kudüs. Ee, Kabe'den önce ilk kıblemiz e, yani Kabe'den önce ilk kıblemiz Peygamber Efendimizin de miraca çıktığı yer Mescid-i Aksa arkadaşlar. Bugün ise Yahudi top işgaline direnen bir insanın evden çıkınca geri döneceği kesinleşmeyen bir yer Kudüs. Ee, hala işgal altında arkadaşlar. Ee, hepiniz bunun için dua edin lütfen. Ee, bir de size Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethetmeden önce yaşadığı bir olayı anlatacağım arkadaşlar. Ee, Selahaddin Eyyubi yani Mescid-i Aksa bu durumdayken, Kudüs bu durumdayken hiç gülmemiş ve şöyle demiş. Ben Mescid-i Aksa, Kudüs bu haldeyken ben güzel evlerde yaşayamam, gülemem demiş. yirmi yıl boyunca gülmemiş ve yirmi yıl boyunca çadırda yaşamış arkadaşlar. Ama Kudüs'ü fethedince gülmüş arkadaşlar. Kitabımı çok beğenerek okudum ben. Çok güzel bir kitaptı. Her yerden bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.